Doktor Yılmaz Argüden bizlerle birlikte, Ar Ge Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı, Argüden Yönetişim Akademisi Mütevelli Heyet Başkanı kendisi aynı zamanda. Ee, Sayın Argüden merhabalar, yayına hoş geldiniz.
İyi günler, teşekkür ediyorum.
Sürdürülebilir kalkınma amaçlarına erişilebilmesi ve iki bin otuz gündeminin yakalanabilmesi için yıllık iki buçuk üç milyar doları civarında bir e, yatırım ihtiyacı var. Düşük karbonlu ve kapsayıcı büyüme için ne tür finansal araç ve ürünlere ihtiyaç var, anlatır mısınız?
Ee, memnuniyetle bir kere bu konuyu ele aldığınız için teşekkür ediyorum. Çok önemli. Herkesin de hem duyarlılığın hem de bilgisinin artması gerekiyor. Çok da değerli konuşmacılarımız olduğunu da gözlemliyorum. Ee, konuyu da gayet iyi ortaya koydular. Aslında bence sürdürülebilir finans e, anlayışı aslı, e, şirketlerin de sürdürülebilir yönetim anlayışıyla uyumlu olmak durumunda. Şöyle ki temelde bir ekonomist olarak baktığımız zaman e, ekonomik dışsallıklar diye bir kavram var. Yani kendi bilançomuza, gelir tablomuza yansımayan konuları kararlarımızda gündeme pek getirmiyoruz. Bize olan etkileri üzerinden inşa ediyoruz kararlarımızı. Oysa bunların maliyetleri topluma bir şekilde yansıyor. Sosyal olarak, çevresel olarak, başkalarına ekonomik olarak yansıyor. Bu nedenle temelde karar alma mekanizmalarımızı bütün yarattığımız etkileri bütünsel ve entegre olarak düşünmekle gerçekleştirebilirsek her türlü finansman da sürdürülebilir finansman olabiliyor. Ne demek istiyorum? Biraz da buna geçelim. Şimdi dünyada özellikle büyük fonlara yöneten e, kuruluşlar, bunlar e, devlet, kamu fonları olabildiği gibi emeklilik fonları gibi de olabiliyor, yatırım fonları da olabiliyor. Şunun farkına vardılar ki o, kendileri büyüdükçe böyle kısa vadeli hedeflerle bir şey kazanmak mümkün değil. Çünkü bir yerden bir yere oynarken büyük değişimlere kendileri de neden oluyorlar. Bu nedenle bakış açıları uzamaya başladı. Zaten sürdürülebilirlik de bakış açımızı uzatmakla e, sağlanabilecek bir husus. E, Vedat Bey de bahsetti. Yani gelecek nesillere e, kaynakları nasıl taşıyabiliriz diye. Bu şekilde baktığımızda aslında çok kısa vadeli düşünmenin kendi çıkarlarımızla da uyumlu olmayacağı çok net bir şekilde ortaya konmaya başladı. E, çünkü bu e, riskler e, yatırım yaptığımız alanlardaki getiriyi de olumsuz olarak etkileyebiliyor. Çok da hızlı olarak etkileyebiliyor. Şöyle ki bir sosyal konu e, gelişebiliyor. Bir anda bu konuya verilen önem artınca yaptığımız yatırım gerisini, e, getirisini sağlayamayabiliyor. Bu nedenle baktığımızda aslında uzun vadeli bakmak, sürdürülebilir bakmak, yapmış olduğumuz yatırımları da korumakla da eşdeğer hale geliyor.
Demin bahsetmiş olduğunuz kaynakları en iyi ortaya çıkartabilecek hususlardan bir tanesi aslında piyasa mekanizmalarını geliştirmek. Örneğin e, karbon ticaretini sağlamanın normal finansmanı da sürdürülebilir finansman haline getireceğini düşünüyorum. Onun için ben sürdürülebilir finansı ayrı bir nokta olarak e, veya ayrı bir paket, ayrı bir havuz olarak görmekten ziyade aslında bütün finansmanın bakması gereken konuları değerlendirme noktası olarak de ortaya koymak istiyorum. Nitekim Türkiye'de de çok önemli bir gelişim oldu. Önemli yedi sekiz banka sürdürülebilir finans bildirgesini gönüllü olarak imzaladılar ve sürdürülebilirlik konularına bakan kadrolarını genişlettikleri gibi yaptı, finanse edecekleri yatırım projelerinin sürdürülebilirlik boyutlarında belli tedbirleri almazlarsa finanse etmeyeceklerini de ortaya koydular. Böylelikle aslında projeler daha tasarlanırken dünyanın sürdürülebilirliğine daha uygun projelerin tasarlanmasını da teşvik eder bir noktaya gelmeye başladı. Türkiye'de de bu trend başlıyor. Dünyada da zaten ekvator prensipleri olsun, işte sorumlu yatırım e, prensipleri olsun, birçok prensip bizi bu tarafa doğru zorluyor. Güçlükten güç doğar. Dünyanın bu konudaki sıkıntısı aslında bizim hepimize doğru yöne daha hızlı ilerlememize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun e, yöntemleri çok kritik değil. Bono da olur, kredi de olur, çok farklı şekilde olabilir. Temel olan anlayışı doğru bir noktaya getirebilmek. Bu konuda da önemli inisiyatiflerin başlamasını memnuniyetle izliyoruz.
Peki, çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı. Doktor Yılmaz Argüden Ortak Gelecek'te konuğumuz oldu. Ee, Vedat Bey.